Bir gün Instagram'da gezeceğim. Baba görmen lazım. Bir tane kız bana takip isteği attı. Dedim merhaba. A bu içimin suları hepsi eridi ya. Kızın profiline girdim dedim belki fake'tir. Ya e Allah almış bana yazmış. Yok. Hemen dedim merhaba. Muhabbete bir azıldık. 15-20 dakika. Ne seversin ne yapmazsın ne etmezsin. Direkt Whatsapp. Muhabbetiyle bir beni aldı götürdü. Bence aradığım kadın oydu fotoğraflar attı falan böyle. Gece sonu dedim arayayım hani sesini duyayım öyle uyuyayım. Dedi müsait değilim canım bugün uyuyalım yarın ararsın. Can hiç sağ olsun aşığım nişan. Hemen ertesi gün yine aradım. Dedi canım amcamlar bizden misafirdir. Müsait değilim. Olsun can hiç sağ olsun. Öbür gün o bağın dedi. Hadi ben müsaitim. İçimde sular yeri dedi. Ama nasıl heyecanlanıyorum. Elim kolum kalbim böyle zing zing. Aradım orada bir ses geldi böyle. Ha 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 ha. Kim? Bizim fırıncı Kara Osman. Dedim o sonu sen? Dedi fırındayım. Aldım kalktım gittim fırına. O günlerdir benim konuştuğum sensen. Dedi ya benim. Dedim o ben sensiz yapamıyorum. Gerek bundan sonra çıkalım. <laughs>